Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Hitman Absolution bölüm 4'e devam ediyoruz. Maalesef videoyu çekerken bir sorunla karşılaştım arkadaşlar. O yüzden biraz ilerideyim. Ne olduğunu anlatayım. Bir kütüphanedeydik arkadaşlar. Kütüphanede onlarla savaştım işte. Bekçilerle. Ardından hocam aman. Arkadaşlar bekçilerle savaştıktan sonra bir helikopter bizi kovaladı ve buraya geldik. Yani fazla oynamadım. Yaklaştım biraz, hemen bıçaklayacağım. Kimse görmedi arkadaşlar, güzel. Kılık değiştiren silahının mermisi var mı? Silahının mermisi varsa güzel olur. Neyse, alamadık, olsun. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, biraz içgüdümüzü kullandık. İçgüdü bitti, içgüdü bitti. Hadi eğil, eğil, eğilsene ha.
Who the hell is this guy? He's jumping buildings, dodging helicopter fire? What's going on here? Gotta be
Mecbur savaşacağız arkadaşlar. Helikopter bayağı sıkıntı bizim için. Kapıyı kırıp geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir yere geldik.
This is the police.
We're so busted, man.
Hepsini teker teker bıçaklayacağım. Bunlar zaten fazla şey değil arkadaşlar. Ana şuna bıçak atalım. Şunu da dövelim. Az. Kaçmasın, kaçmasın. Evet arkadaşlar, bir yeniden başlatalım burayı. Yeniden başlatalım derken yeniden başlatacağız arkadaşlar. Kayıt noktasından başlayacağız. Yani kapının önünden. Hemen başlasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen şuradan sessizce ikisini bıçaklayacağız. Şunu hallettik. Bunu da dövelim.
Bir arayacaklar arkadaşlar bizi. Hayır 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 hayır.
Yeah, checking in. Be advised. Got trouble. Requesting backup.
Adamın kafasında vazo kırdım, adam hissetmedi ya. Evet arkadaşlar, bayağı mermisi olan bir silah aldım. Hayır hayır hayır. Olamaz, öldük. Oradaki adamları teker teker vursam diyeceğim. Olmaz. O zaman sessizce bekleyeceğim. Gizli gizli öldüreceğim diyeceğim. Bıçak fırlatsam onu alıp başkasına fırlatsam diyeceğim. Olmayacak.
This is the police. Oh shit, man. It's the fuzz. We're so busted, man. Oh, fucking pigs.
Oh, dude, calm down. Maybe they just want to chill.
I don't want to chill.
Boğazlayalım arkadaşlar hemen. Zapt et, boynunu kır. Hop şuradan. Tamam. Çakımı alayım. Biri mi geliyor buraya? Yok. Hayır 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 hayır. Polis olmaz, polis olmaz. Hayır ya, hayır. Evet arkadaşlar, bu sefer onu ne yapacağız? Oradan onu zapt edeceğiz. Ardından o zaman sessizce gidip birini boğazlayacağız. Diğer eğer fark ederse hızlı bir şekilde boğazlayıp bıçaklayacağız. Ardından ona da bıçak fırlatacağız.
This is the police.
We're so busted, man. Oh, fucking pigs. Oh, dude, calm down. Maybe they just want to chill.
İndirdik arkadaşlar, hemen çakımı alayım.
Whoa, whoa, whoa. Freaking out.
İkisini birden bıçaklayacağım. Buna da bıçak fırlatacağım. İndirdim arkadaşlar hepsini. Çakımı aldım. Bu polisler benden.
Hey, you the one who took the last donut back to the station? <laughs> Come back.
Evet arkadaşlar. Sessiz bir şekilde hallettik. Şurada da polisler var.
Come in, man. Anyone can come in. We don't believe in private property, but On account of you're the mayor, and all you gotta have is a warrant if you're here on business, okay?
Nokta atışı yaparsam arkadaşlar.
Hey, listen, Chiefs, this ain't a bust. The guy we're looking for is extremely dangerous.
We're all dangerous, man. We're all
Başka fırlatabileceğim bir şey var mı? Olsaydı onu fırlatacaktım arkadaşlar.
Gotta be spilled all over the place. Now let me in!
Show me.
Crackhead. He breaks his leg in a fight.
Hey, that guy. How long have you been working?
Hey, I don't like it.
Evet. Bitirdik galiba arkadaşlar. Bitirdik mi? Bakalım. Bitti mi? Galiba bitti arkadaşlar. Evet, bitti. Bölümü bitirdik arkadaşlar. Evet. Burası niye bu kadar uzun süredir açılmıyor anlamadım. Hala siyah ekran. Evet arkadaşlar, hala bekliyorum. Hala ve hala bekliyorum arkadaşlar. Biraz daha bekleyelim, açılır inşallah. Açılacaktır da. Evet arkadaşlar, hala açılmadı. Heh, geliyor. Geldi. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar da bu bölümden sonrasında yakın zamanda atacağım. Ben de merak ediyorum açıkçası buradan sonrasını. Bu videoya eğer 2 like gelirse arkadaşlar yeni bölüm gelecek arkadaşlar. Hitman Absultion bölüm 5 oluyor galiba. O gelecek arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. 2 like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.